Maltepe'de kentsel dönüşümün adı yerinde dönüşümdür. Maltepe'de kentsel dönüşümün adı halkı ile birlikte yapılan dönüşümdür. Halkımızın onayının olmadığı hiçbir planın altında Maltepe Belediyesi olarak bizim imzamız olmadı, olmayacaktır da.
Dayatan değil, danışan bir anlayış. Biz insanlara şunu diyemeyiz. Ya ben senin için böyle bir yaşam standartı öngörüyorum. Hayır, biz onlara dedik ki siz nasıl yaşamak istiyorsunuz burada? Nasıl bir mahalle görmek istiyorsunuz? Gülsüm'de nasıl yaşamak istiyorsunuz? Biz bunları onlara sorduk. Onlar bize önerilerini söylediler. Bunu plan taslaklarına ekledik ve bir ilki gerçekleştirdik.
Burayı kentsel dönüşüm adı altında çeşitli hilelerle boşaltarak bizden kurtulmak isteyenlerin önünde sizden önce ben barikat olacağım. Bunu bilmenizi istiyorum. Ama ben sizin evladınızım. Ben sizin kardeşinizim. Ben sizin halinizim. Bunu bilmenizi istiyorum. Bir de uygulama aşamasında kol kola girerek burayı çetelere ve rantçılara teslim etmeden halkın çıkarları doğrultusunda yapılandırmak için bunun sözünü veriyorum size.